Dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deniyorum atmosferini. Bir defterime deyteri bulan of çekip peki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist?
Him trouble. He's the first blood vessel because I dissed his wife.
Like a
You can
My little
Desperado, sitting in a old Monte Carlo. The man inside is hollow. Take it easy. I'm not trying to go against.
Üçlük geliyor.
Saçlarıma yıldız takana
Gizem, Batuhan'la ayrıldık. Al telefonumu.
Cansu, ne yapacağım ben senin telefonu abi?
İlerleyen bir saat içinde o telefonu almak için bedenim her türlü çirkinliği yapacak ama sen asla verme, tamam mı? Belki sana o beğendiğin çantayı almayı, hatta Mert'i sana ayarlamayı bile söyleyebilir ama sen telefonu asla bana verme.
Of abi, çok abartınız.
Hayır, abartmıyorum Gizem. Hadi bağla beni.
Gizem, bir Instagram'a bakayım mı ya? Versene telefonumu be. Yok abi, veremem şimdi, mesaj falan atarsın Batu'ya yani.
Ya çocuk muyum ben? Atmayacağım Batu'ya mesaj falan. Hadi ver ver, bakacağım.
Aa, olmaz abi, verme dedim.
Ya Gizem, versene telefonu ya.
Ben de üzülüyorum ama dayan biraz. Biraz yoğurt ye, zehrini alır belki.
Nasıl arkadaşsın lan sen? Ver telefonumu. Vereceksin lan onu. Sen vermedin abi ya. Ver lan o telefonu. Benim lan o telefon. Musun lan sen?
Abi sen
Gel bana gel. Hadi gel bana bana. Hadi gel bana gel. Hadi gel bana gel, beni sar baştan. Her gece kulüpte havalı bir dastan. Gece hep over, yine ben saplan. Kimisi de dasta en güzel kızla.
Doldurunca yatar onu 15 ay içeride sanatçılar, sisteminiz çok sert ama biz hay amına koyayım kafam, hay amına koyayım, vay anasını.
Let's do this! You're welcome.
It was at this moment that he knew he f***ed up.
Oh my!
So bad, my spotlight, moonlight, you white chick, moonlight, shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight, moonlight, you white chick, moonlight, shawty look good in Moonlight, all these so bad my spotlight, moonlight, you white chick, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these so bad my spotlight.
Come at me bro. You mad?
Get the f out of here!
Fuck! Fuck, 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 fuck!
Ben sıçtım. Hayatımın ta orta yerine sıçtım.
You what?
Nick nack, patty whack, give a dog a bone that was taking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not immortalized. Mm-hmm, with the two, mm-hmm, with the four, Mm-hmm, smoking on the get a green on the scene with the lean, and my team got a beam, it's a dream I achieved, no fiend, can I strip against the
You what?
Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferiyle, bir defterime deytere bulan of çekip
Dude, how do you feel?
Niye amolu?
Hey, ne haber? Götünü sikeyim.
Brawl Stars'ta nasıl noob olunur? İlk olarak süperinizi boşa harcayacaksınız. Arkadaşınıza hiçbir zaman topu vermeyeceksiniz. Aynı zamanda arkadaşınıza boş yere suç atacaksınız.
Yeah, boy.
It's the dream.
Adamlar, büyük yalanlar, yalan bütün cevaplar. Boşaltın şarjörü yüzüme, ortamı kan gölü bürürken oynatır dans.
Sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesin.
Benden nefes beni yalan et ama ne yapacaksın dönse devran döndüğünde. Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne kendime.
Love, love.
Oh yeah.
Papi, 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 papi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osman'la birlikteyiz. Bugün Osman'a güçlülük büyüsü yapacağız. Neyse şimdi büyümüze başlayalım.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Lan Osman! Osman nereye gitti lan oğlum? Osman!
Hadi bir oyun oynayalım.
Tamam, ne oynayacağız?
Sıra sıra yalan söyleyeceğiz.
Tamam.
İlk sen başla.
Ben aslında sana aşık değilim.
<laughs> Sıra bende sanırım. Seni seviyorum.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Bruh, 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 bruh.
İşte geliyor.
Bruh, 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 bruh.
Nice.
Guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım.
2 senedir başka bir kadınla yatıyormuş. Daha doğrusu genç bir kızla. Sizin kızınızla.
Let the darkness take control.